Herkese merhaba sevgili dostlar. Duygu Odası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe ve Mesut Özil'i konuşacağız. Mesut Özil sizlerin de bildiği gibi bir dünya yıldızı olarak Fenerbahçe'ye geldi ve bir türlü istenilen performansı gösteremediği ve silik bir perform, e, görüntü verdiği söyleniyordu. Bunun üzerine Mesut Özil aradan zaman geçti, goller attı, goller atmaya yavaş yavaş başladı. Fakat Fenerbahçe takımı puan kaybetmeye başladı. Sizlerin de bildiği gibi Fenerbahçe son üç maçta kaybettiği puanlar ve ardından e, milli araya daha önceden de sizlerin de bildiği gibi e, Fenerbahçe lider olarak girmişti ve şu anda liderlik yarışından uzaklaşmaya başladı sevgili dostlar. Bunun üzerine Mesut Özil takımı topladı ve takım arkadaşlarıyla tek tek konuşma da yaptı. Sonra da bir toplantı yaptı. Yaptığı toplantıda aynen futbolcu arkadaşlarına şunları söyledi sevgili dostlar. Son üç maçta kaybettiğimiz puanlar gerçekten bu takımın kalitesini göstermemekte. Ve e, lider girdiğimiz milli aradan düştüğümüz durum hiç iç açıcı bir durum değil dedi. Sonra Sonra Mesut Özil bir an önce toparlanmaları gerektiğini söyledi. Ve toparlanıp uefa Avrupa Ligi'nde de puanlar almaları gerektiğini arkadaşlarına tek tek hatırlattı sevgili dostlar. Yani bu puanları almaları gerektiğini, bu taraftarın bunu hak etmediğini, kendisinin de yeterince performans vermek için elinden geleni yap, yapmaya çalıştığını arkadaşlarına söyledi sevgili dostlar. Fakat Mesut Özil gerçekten eski performansını gösterebilecek mi? Yaşı otuz üç, herkes bir düşünce içinde. Fakat Mesut Özil'in artık direksiyonu eline almaya başladı, söylenmeye başladı. Çünkü Mesut Özil bugüne kadar hiç böyle eylemler gerçekleştirmemişti sevgili dostlar. Her neyse sevgili dostlar, Duygu Odası kanalından bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.